Herkese merhaba arkadaşlar. Prag'a geldim. Gerçekten söylenildiği gibi yani o tarihi dokusu muhteşem, binalar muhteşem, sokaklar muhteşem. Burası neresi açıkçası ben de bilmiyorum. Tramvaydan öyle atladım doğaçlama, işte yürüyeceğim şehir meydanına doğru, nehirin oralara falan gezeceğiz beraber. E bir gidip bakalım neler var neler yok. E tabii teknoloji marketlerinde gezeceğiz. Buradaki fiyatlar ne? Türkiye'deki fiyatlara oranla aradaki fark ne? Onlara bakacağız. Parasal değerlerde aslında yüzde seksen, şöyle diyeyim, aramızda yüzde yirmilik bir fark var. Aslında daha değerli bizim paramız öyle görünüyor ama tabii iş araya euro falan girdiğinde biraz değişiyor ama yine de yüzde yirmi karlı oluyor. Size bir tavsiyem de nakit kullanmamaya çalışın. Burada her şey zaten e, otomatik olarak oluyor. Yani tramvaya bineceksiniz, otobüse bineceksiniz. Kredi kartıyla anlık alabiliyorsunuz. Cihazlar var otobüsün içinden. O çok güzel mesela. Tamamen akıllı sisteme geçmeye çalışıyorlar. O yüzden mükemmel. Kredi kartı kendi oranını yapıyor zaten. Kendi oranını yaptığı için de e, çok da sıkıntıya düşmüyorsunuz. Hadi şimdi çıkıp gezelim biraz. Çünkü ben sabırsızlanıyorum. Eski kent meydanındaki astronomik saati görüyoruz arkadaşlar. Bu dünyanın en eski üçüncü astronomik saati, bin dört yüz on yılında yapılmış. Eski Prag meydanında ve eski belediye sarayının duvarına yapılmış. Harika gerçekten. Burada da yine kent meydanında bir anıt, ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı şöyle bir anıt. Çiçekler bırakmışlar. Meryem Ana var. Gerçekten harika. Şöyle biraz yakınlaşalım. Burada güzel bir bina. Gerçekten yapıyı o kadar güzel korumuşlar ki tüm o tarihi duygu yani ölmemiş, öldürmemişler. Gerçekten muhteşem. Ya şurada bir tane belamız var. Yine bir vinç minç inşallah girmiyordur bir yere. Devasa bir kule mi desem ne desem bilmiyorum ama şehrin tam ortasında. Gerçekten çok iyi. Şu an Franz Kafka'nın kafası olarak da bilinen o ünlü heykelin oradayım arkadaşlar. Yaklaşık on bir metre boyunda kırk sekiz tane panellerden oluşuyor. Gerçekten etkileyici. Tabii ki turistlerin ilgi odağında. Ben burayı şans eseri buldum. Bir A V M'ye girecektim. Bir işim vardı. Baktım bir topluluk var. Bir dışarı doğru çıkıyor. Dedim takip edeyim. Kesin burada bir şeyler var. Öyle buldum ben de. Arkadaşlar Karl Köprüsü'nün üstündeyim şu an. Dünyaca ünlü köprü. Her iki tarafında şöyle kuleler var. Yaklaşık üzerinde otuz tane heykel var. bin dört yüz yılında yapımı sona ermiş. Yani bin üç yüz elli yedi yılında başlayıp bin dört yüz yılında bitirilmiş bu köprü. Gerçekten çok ünlü. Turistlerin ilgisini acayip çekiyor. Yani şu an en yoğun bölgedeyim diyebilirim. Hiç bu kadar kalabalık görmemiştim. Bayağı insanlar burada. Ama gerçekten çok güzel. Şöyle Size detay da vereyim. Gitmiş kadar olursunuz artık. Şöyle heykellere de bakalım. Ünlü bir heykel vardı. Aziz de onu unuttum. Adı neydi? Evet, hep unutuyorum bugün. Çalışmadım. Ben de sizin gibi geldim. Aynı doğal olarak doğal bir vlog çekiyorum arkadaşlar. Yani ne öğreniyorsak beraber öğreniyoruz. Ama inanılmaz yürüdüm. Yani bir kırk kilometre yürümüşümdür. Sabah ondan beri hala devam. Yani bir yer bulup artık oturup soluklanmak istiyorum. Şöyle sizi biraz daha manzarayla baş başa bırakacağım. O ara ben de bir şeyler arayayım. Arkadaşlar bayağı bir yüksek yere tırmandım. Bir şehir parkı gibi bir yer. E, nehrin yanında. Ama çok yüksekte. Böyle size Prag'ın manzarasını göstermek istiyorum. Şöyle manzaraya bakarken kaç bilgi vereceğim. Hani buraya nasıl geldim, nasıl oldu, ne kadara patladı. Şöyle arkadaşlar, ben dört ay önce yaklaşık bilet almıştım. dört beş ay tam hatırlayamadım. Gidiş dönüş iki bin üç yüz küsürdü. Yanılmıyorsam doğrusunu yine detaya koyarım. Daha sonra işte kısım kısım hallettim. Sonra tabii vize için oteli ayarladım. Union Hotel diye. Yeri de güzel, konumu da güzeldi. Yanında metrosu, tramvayı da var. E, onu da iki gece bin üç yüz liraya artı yetmiş T L'de vergiyle tuttum. Daha sonra işte tabii ki vize başvuruları için gerekli evrakları vermeniz gerekiyor. İşte bu evraklarda da dikkat etmeniz gereken şeyler, işte E-Devlet'ten çıkarttığınız şeyleri şöyle yapmanız gerekiyor. Barkodlu çıkartırsanız orada sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü size barkodlu çıkartıyor. Yani şirket imzalasa bile bazı evrakları barkodlu istiyorlar sizden. Ve asla fake şeyler kullanmayın. Mesela oteli rezervasyon yapıp gitmeyin. Yaparsanız reddediyorlar. Onu söyleyeyim. Oteli alın çünkü bir güvence istiyorlar. Eğer ilk vize alıyorsanız haberiniz olsun. Vize ücreti de şöyle: yirmi euro online olarak başvuruda bulunuyorsunuz. Randevu alıyorsunuz ve daha sonra evraklarla birlikte gittiğinizde buraya teslim ediyorsunuz. Burada da seksen euro veriyorsunuz. Yani totalde yüz euroya patlıyor vize. İşte yüz euro artı iki bin üç yüz yol artı bin üç yüz otel. Burada benim şansım şey oldu. Arkadaşım Onat diye bir arkadaşım var. O burada yaşıyor. Tabii geldi beni hemen havalimanından aldı ama şey yapmayın. Orada hem metro var hem otobüs var. O yüzden rahatsınız. Sıkıntı yok. Keyfinize bakabilirsiniz yani. Ben çok sevdim çünkü ya gerçekten hani mimari inanılmaz korumuşlar. Yani hala o kadar güzel durması. Bizim İstanbul'da olsa zaten ecişli bücüşlü bir şeyler olmuştu diye tahmin ediyorum. Biraz da özgür bir ülke yani, bayağı bir şey özgür. Bizim orada yasaklı olanlar burada okey yani. Onun da bir açığını bulmuş burada birisi. O açıkta nasıl diyeyim size? Yani keyif verici madde olarak e, bir, geçen etken bir madde var. O maddeyi bir çözüm bulmuş. Aynı etkileri yaratıyormuş ama yasalmış. Yani garip bir enteresan shopları da var. Gösteririm size. Burada bir şeyden bahsedeceğim. Ya yaklaşık iki gündür falan geziyorum burada ama tek bir tane bile kedi görmedim. Köpek falan var. Yani o da köpek sahipsiz, hani köpek yok ortalarda. Zaten kedi hiç görmedim. Sahipleri de bir tek köpek gezdiriyor. İlginç yani, bir tane bile kedi olmaması gerçekten garip. Yani neredeyse sokaklarını tavaf ettim.
Ama bir tane bile karşılaşmadım. Yani bunun sebebini bilmiyorum. Yani bilen varsa yorumlarda paylaşabilir benimle. Bir hoş geldin, hoş geldin. Basıldık. Şimdi şöyle e, buradaki fiyatlardan biraz bahsedeyim size. Mesela McDonald's'a gittim. Sabah kahvaltı niyetine aslında. Hemen yakında o vardı. Franz Kafka'nın kafasının olduğu yerde manzaralı gösteririm size de. Detaylarda görüyorsunuzdur mutlaka. Ne kadardı? yüz altmış Çek kronası. O da yani yaklaşık işte bir on iki birimde şey aldılar. Servis ücreti yüz yetmiş yedi birime denk geldi. O da işte direkt kredi kartıyla çekince yüz elli T L gibi bir şey. Yani aslında bizden daha pahalı. Ama tabii şunu düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Yani orada mesela yüz elli birim dedim ama şimdi arkadaşların ortalama asgari ücreti yedi yüz elli euro. Yani ortalama değil, asgari ücretleri yedi yüz elli euro. Yani yaklaşık on sekiz bin liraya falan geliyor bizde. Ama tabii şöyle bir durum var. Yani burada çok çok az insan asgari ücret alıyor. Yani buranın maaş ortalaması altmış bin krona denk geliyor. Yani yaklaşık herhalde bir kırk elli bin lira aylık gelirleri var. O yüzden tabii ki yaşam standartları, alım güçleri onlara göre daha iyi. Ama şöyle diğer Avrupa ülkelerine göre kat kat daha iyi. Niye daha iyi? Çünkü Euro ile burada alışveriş yapmıyorsunuz. Normal onların kendi parasıyla alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu bir yandan güzel. Tabii bir de kredi kartıyla burada alışveriş yapın. Çünkü yani mesela şehir merkezinde veya havalimanında Euro'yu çevireceğiniz zaman gerçekten muazzam kesiyor. Şimdi yirmi dört birim, yani bir Euro yirmi dört Çek parası. Ve burada mesela geldiğinizde on yedi on altıya kadar düşüyorlar satışta. E, bu da kötü. Gerçi birkaç yer gördüm. Onlar yine Allah'a varmış diyeyim. yirmi, yine yirmi birime falan bozuyorlardı ama ben bozmadım. Şu an ihtiyaç duymuyorum. Belki bir tuvalet, muvalet onun için ihtiyaç olabilir. Yemekler öyleydi. Yani yemekler de ortalama yüz altmış iki yüz Çek ücretlerinde. Yani ortalama şöyle diyeyim. Yani bize nasıl denk geliyor? yüzde yirmi daha düşün o fiyattan. İşte mesela yüz birimse bizde seksen T L gibi çevriliyor. Biraz komisyon alıyor. üç beş. Bir alışveriş yapmıştım mesela. yüz yirmi yedi birim tutmuştu. yüz yirmi yedi birimden ben ne kadar ödedim? yüz beş T L ödedim mesela kredi kartına. O yüzden çok da dokunmuyor. Nelere para veriyoruz, buna mı vermeyeceğiz diyelim. Evet, ben merkeze doğru gideyim. Çok oyalandım buralarda. Evet arkadaşlar, geldik, oturduk, bayağı yorulduk. Akşamı da yaptık. Biraz dinlenelim dedik. Ama iyi yorulduk. Yani kalkınca ayaklarım artık ağrıyor. Baktım otuz kilometre yapmışız. İyi yani, hiç yoktan iyidir. Bayağı yer gezdim ama. E tabi bitmez. İki günde bitmiyor maalesef. Çok öyle müzelerin içine falan girmedim. Yani daha çok böyle işte sokakları keşfetme, mekanları keşfetme gibi bir şey oldu. Dışarıdan yüzeysel bir şehri turladık. Bence güzeldi. Hoşuma da gitti. Muazzam bir yerleşim var. Mükemmel yani. Hani buraya gelip de mutlu olmama söz konusu değil. Bir kere onun garantisini verebilirim. Bütçesel olarak da yani şeyi düşünmeyin. Zaten biz biliyorsunuz zaten yüksek para veriyoruz bizim memleketimizde. Yani burada da bir tık bazen yüksek, bazen düşük. Alkolde düşük, başka şeylerde yüksek falan veriyoruz. Ama yani öyle hani Diğer Avrupa ülkeleri gibi böyle fahiş fiyatlarla karşılaşmıyorsunuz. Her şey daha makul. Yani gideceğiniz yeri iyi bilirseniz sıkıntı olmaz ki çok da bilmeye de gerek yok yani, korkutmayın kendinizi. Gayet güzel geçinirsiniz burada. Şöyle diyeyim size, hani vizeyi, bileti, milleti falan çıkarttım. Ya mesela Bodrum'a gittiniz, Kuşadası'na gittiniz, Çeşme'ye gittiniz. Yani buralara gittiğiniz zaman buraya geldi, yani burada harcadığınız paranın iki üç katını harcıyorsunuz oralarda. Burada o kadar mümkün değil zaten. Tüm fiyatlar birbirine yakın zaten. Hani çok lüks bir restoransa okey. Ama ben geceyi kapatacağım artık. Burada içeceğim. Buradan çıkarım, biraz daha dolaşırım. Ya ekstra aksiyonlu bir şey olursa zaten dahil ederim videoya. Benden bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar abone olun diyeceğim, takip edin diyeceğim. Yani isterseniz isterseniz etmeyin. Ama bir beğenirseniz iyi olur bence. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.